Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta en iyi modla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videomuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu modumuzda gördüğünüz gibi mesela böyle bir arabamız var. İşte hayvanlar, Megalodon koymuş. Bunu da arkadaşlar Jurassic World modu diyelim kısaca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu modumuza böyleydi. Diğer modumuza arkadaşlar bu modumuza gördüğünüz gibi Among Us modu arkadaşlar. Böyle kırmızı katilimiz burada. Böyle normal mouse'umu koyduk. Bu da impostor. Tık kesti. Tık kesiyor böyle. Bu da Creeper, Enderman gibi arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, Among Us modu işte böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse bu modumuz böyle, diğer modumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu modumuz araba modu. Mercedes'imiz böyle de Porsche'miz var arkadaşlar. Bunlarla da istediğimiz renk yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi basılı tuttum, böyle oldu. Porsche için değilmiş. Neyse araç sürüşü de böyle arkadaşlar. Zaten hızlı olacak mantıken. Neyse arkadaşlar bu modumuza böyle de diğer modumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu modumuzda bu gördüğünüz şeyler arkadaşlar elimize aldığımızda özellik veriyor. Mesela bu neymiş? Sağlık veriyor arkadaşlar. Bunu aldığımızda yumuşak düşüş gördüğünüz gibi zaten. Bu da zıplama. Bu da hızlı koşu. Bu da görünmezlik veriyor arkadaşlar. Bu modumuza böyleydi arkadaşlar. Diğer modumuza geçiş yapalım. Bu modumuzda köylülerin animasyon modu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bu köylüler böyle duruyor. Elimize zümrüt aldığımızda böyle ellerini havaya kaldırıp sallıyorlar arkadaşlar. Takas edilecek eşyaları. Bu arkadaki iş yok herhalde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu modumuza böyleydi. Diğer modumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu modumuzda farklı farklı yaratıklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Bu ne? Bu anlamsız. Bu da sincap zaten. Aynen bu da böyle bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı farklı hayvanlar ya yaratıklar arkadaşlar. Bu modumuzda böyleydi. Diğer modumuza geçiş yapalım. Bu modumuzda drill mod arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir aracımız var. Bindiğimizde de zaten tıkır tıkır her şeyi kazıyor böyle kolayca, basitçe arkadaşlar. Yani madencilik olarak çok güzel bir mod arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse bu modumuza böyleydi. Diğer modumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu modumuzda zombi modu arkadaşlar. Zaten etrafta geziniyorlar. Biraz oyun kasıyor da yani zaten yüklü şey biraz fazla şey istiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su barımız var ve bu zombiler hayvanlara da saldırıyor mantıken. İşte böyle yer zombimiz var. Aha bir tane böyle masum abimiz var işte.
Kesiyor rahatça zaten. Aynen. Bu ne? Blender. Blender var. İşte çanta falan var. Açıyoruz böyle. Bu ne? Mixer şey falan. Böyle gördüğünüz gibi oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gösteremiyorum ama inekler böyle zombi olabiliyor. Hepsi böyle. Neyse arkadaşlar, bu zombi modumuzda böyleydi. Diğer modumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar bu modumuzda o kadar işinize yarayabilecek arkadaşlar hayatta kalmamızda. Arkadaşlar baltayla normalde böyle kestiğimizde ağaç komple kırılmıyor. Ama arkadaşlar eğildikten sonra vurduğumuzda gördüğünüz gibi direkt odunlar düşüyor. Ama ayaktayken kırılmıyor. Eğildikten sonra tık hemen kırılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok işinize yarayabilecek bir mod arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar gelmesi için videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.